Ben yediğimde.
Ya Allah aşkına biz insan değil miyiz? Bizi niye yiyemiyoruz ya?
<laughs> Ben insan değil miyim? Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Marketi inlettik yani harbiden.
Merhaba. <laughs> Arkadaşlar bugün 20 TL, 50 TL, 100 TL ile bir gün geçirmek videosu çekiyoruz. Evet bakalım elimde bu arada şu elimdekileri de göstereceğim. Ay düşürdüm yere bir saniye.
Yine düştü.
Kağıdı düşürdüm. Arkadaşlar elimde gördüğünüz gibi kağıtlarım var.
Günde
Burada herkes seçecek ve 20 TL, 50 TL, 100 TL ile kim neler alabilecek, ne ya bir günü geçireceksiniz.
Evet.
Bir günü geçirecek alışveriş yapacaksınız.
Tamam.
Anlaşıldı mı? Herkes seçmesin mi?
Anne öyle olsun. Hayır.
Tamam oldu. Hadi bakalım. Ama seçmece yok. Kim seçiyor?
İlk babam seçiyor.
Aşkım seç bakalım. Hemen açma hayatım, heyecanlı olsun.
Taş.
Kağıt makas. Taş kağıt makas. Evet aç bakalım. Göstermiyorsun hayatım. Aynı anda göstereceksiniz. Herkes önce açsın ve yorum yapmasın lütfen. Kimse yorum yapmasın. Kimse yorum yapmasın. Hazırsanız herkes göndersin. Döndürün bakalım. 1, 2, 3. Ne kadar?
50 TL.
50 TL Tuana'ya.
100.
100 TL Baba Banka. <laughs> 20 TL. Şimdi arkadaşlar.
O zaman ben şey yapayım, ipini değiştirsek oluyor mu?
Hayır.
Olmaz. Hayır bak şike yok.
Hayır.
Böyle şeyler yok.
Ya ama
O zaman
Oyun tabii.
ya.
hayır challenge'ı bir daha dahil etmem.
O zaman biz ikimiz ortağız seninle.
Ortaklık da yok.
Hayır yok ya.
Hayır. Hayatım bu bir challenge ama olmaz.
Evet arkadaş.
Öyle bir şey yok. Şimdi Eflin 20 TL ile bir gün geçirecek.
Evet ben 50 TL ile.
Hayatım sen 100 TL ile bir gün geçireceksin. Tuana da 50 TL ile.
Hadi bakalım.
Herkes hazırsa arkadaşlar tek sepetimiz var, tamam mı?
Başlayalım.
Eflin'cim limitin 20 TL.
Tamam.
Aşkım senin 100, Tuana senin 50. Kimse limitini aşmıyor.
Ben et almak
Anlaşıldı mı? Evet arkadaşlar şimdi gezmeye başladık. Hadi bakalım kimler ne alacak? Abur cubur bölümüne girdik hemen. Doğal olarak. Olmazsa olmaz bölüm.
Ya oraya 65 lira var.
Evet. Mehmet abiniz başladı bile alışverişe. Aşkım ne alıyorsun? Su alıyor kendine. Olmazsa olmaz.
Sadece kendini
Ben alamam.
Su çok pahalı.
<laughs>
Hayatım sen de hiç paraya bakmadın valla. En pahalı suyu aldın.
8.
3,5 lira aldığın suyun tanesi.
4 lira o.
Evet.
3 9.
3,90 mı öyle bir şey?
Ben bunu alacağım galiba.
Bence pahalı su aldın. Tuana Milka alıyor sanırım.
16 lira.
Piyasa görebiliyorsun.
Tabii her şeyi alabilirsin. Her şey, her ihtiyacı alabilirsin.
Alsam mı bunu?
Efendim?
Düşüneceğim bunu.
Ne diyor? Müthiş cuma çikolatalarda %30 indirim. Farklı.
Milka alayım mı?
Bence diğerlerinden de alabilirsin ya. Milka oraya... Ya sen bilirsin. Karışmayayım. Farklı baksana mesela damaklarda 6.90'a düşmüş.
O arkadaşlar indirim günü.
Baksana damak 13 lira, 12 lira.
Sevdiğim ya.
Baksana Antepli.
Ama beyaz yok mu?
Beyaz var. Beyaz damaklar şurada.
Beyaz damaklar burada. Geliyorum. Evet, bu arada Mehmet'in ve Eflin'in yanına gidelim arkadaşlar.
Bunlar 14.
14 lira mı?
Oha baba iki tane mi aldı?
Evet.
14 lira mı çerez hayatım?
Biraz sonra yemek yerseniz isterim.
Çereza neden bu kadar pahalı hayatım? Her şeyin pahalı artık.
Gelin.
Pahalı.
Evet.
Babamın 100 lirası var anne.
Evet, 100 lirası var babanın anneciğim. Şimdi
Ya bunu alacağım ya bunu. Bu 13 lira, bu 16 lira. Çok kararsızım yani.
yani limitin senin 50 lira anneciğim. Kendine göre ayarla.
Bir şey diyeceğim. Ben bunu şu an elimde tutmak istiyorum.
Kendin bak. Tamam. Evet.
Şuradan bir kruvasan mı alsak?
Eflin'cim sen de seç kendine bir şeyler bakalım.
Kruvasan var.
Ama her şey çok pahalı.
Dur.
Evet, 20 TL'ye sen de alabileceğin şeyleri alabilirsin.
Hayat pahalı kanka.
Kruvasanlar burada.
Sevdiğin çikolatalar var senin
Ben jelibon
4
zaten bildiğin annem.
yemek istiyorum.
TL'ymiş.
Lavivalar falan var sevdiğin. 4 liraya onu aldın. Aferin, mantıklı bir şey. Bak bu tarafta Didolar, Lavivalar nerede bilmiyorum ama.
Aa arkadaşlar bakın.
Evet.
Jelibonu ilk defa gördüm. Bu jelibonu ilk defa gördüm.
Evet.
Belki bunu alırım.
Jelibon. Aynen. Bir gün jelibon challenge da yapalım. Değil mi?
9 TL bu ikisi.
İkisini aldın. Tamam. Başka ne alacaksın?
Sen ne alıyorsun Eflin? Ben kendim kruvasan aldım Eflin.
Anne bu koca torpek 8 lira mı?
Evet.
Hayır 80 gramı diyor.
50 liralık alışveriş hakkım var. Eflin'e bakalım neler alıyor bu arada. Eflin'cim senin nasıl limitin?
Arkadaşlar gerçekten ben çok mantıksız alışveriş yapıyorum.
Tuana daha iki tane ürün aldı arkadaşlar.
Ay ne bakayım? 15 liram var sanırım.
15 lira. Tamam anneciğim, bakabilirsin sevdiğin beğendiğin şeyleri.
Sence bunu mu alayım bunu mu alayım? İkisi de aynı para çünkü.
Ya ben bilmiyorum. Ben şunu çok sevmiyorum. Bunu da sevmiyorum.
Bunu sevmiyor musun?
Ben sevmiyorum.
Ben bunlar neyse ben Oreo'yu tercih ederim galiba.
Ben sevmediğim için benim tarzım değil.
Oraya indirimdeymiş.
Değil ya, bu 15.
Aynen, gerek yok bile.
18 lira babam.
Eflin sen bunu bak çok seviyorsun aslında. O muydu sevdiğin senin?
Pahalı. Hayır.
Büyük olan. Of, büyük olan o.
Kanka
Ha Eflin senin sevdiğin şuydu bak. Senin sevdiğin şuydu.
Ama almam.
Bayan bu güzel galiba.
Evet aşkım, o güzel oluyor. Ben yemiştim daha önce.
Şunlar güzel mi?
baba insanlara bu güzel mi diye sorulur mu?
<laughs>
Bu güzel mi olsun da?
Güzel aşkım. Ben seviyorum ama 18 liraymış o.
Sen yedin mi?
Ben yedim ama ben uygunken yedim. 6 liraydı. Ben yediğimde.
Ya Allah aşkına biz insan değil miyiz? Biz niye yiyemiyoruz ya?
Ben insan değil miyim? Fındık fındık.
Çok güzel gözüküyor.
Fındık güzel.
Hani fındık yok?
Anne.
Ben valla Tuana'cığım limitin senin.
Baksana çok güzel gözüküyor. Ama 40 lira.
Ha, onu bilemem. Sen bilirsin. Evet, devam ediyoruz. Eflin de kendine göre ürünler arıyor.
40 lira ona veremem.
Kuzucuğum benim. Kuzucuğum sen neler arıyorsun kendine? Yediğin şeyleri ara Eflin.
Çubuk kraker yok mu?
Hayır, sen başka şeyler de yiyorsun ama bak.
Anne onlar çok pahalı.
Yediğin bisküvin. Ama olsun, sonuçta 20 lira dolduracaksın. Daha 20 liran dolmadı ki senin.
15 liram vardı.
E tamam bak mesela tutkular 8 lira, tutku yemiyorsun. Benim o var.
8 lira çok pahalı.
7 lira.
7 ne?
Tamam alabilirsin ama.
Sütlü böyle gayet
Alamam.
Limitin var.
güzel bir şey oluyor.
Hadi bakalım.
Çok pahalı, alamam.
Sonuçta karnını doyuracak şeyler. Sen çikolatalı şeyleri seviyorsun Eflin'cim.
Aldım da.
Bence al. Bak Coco Star'ın 5 lira atıştırmalığı var. Bu da çok güzelmiş. Bak şu. Coco Star'ın 5 lira.
Ha ben Star sevmiyorum.
Bu... Sevmiyor musun? Bak Albeni'nin var.
Çocuk.
Aa, Probis'i seviyorsun. Bak. Probis var.
Hayır, onu ablam
Ha, seviyorsan alabilirsin. Bu arada Mehmet'in yanına gidiyorum arkadaşlar. Bakalım Mehmet neler almış. Neler almış.
Çayın yanında.
Çayın yanına almış. Bir şeyler. Devam ediyoruz. Tuana sen iki üründe kalmışsın. İki üründe kalmış Tuana bu arada.
Emin değilim bu arada ben bunlarda.
Bir dakika, bir ara hesap.
Ben çok karar...
Aşkım sen hep pahalı ürünler aldın yalnız.
Bir dakika, 14, 18 daha.
Şu ne kadar?
14. Bir dakika, bu 8.
Yani tek bir tanesi 8 lira. Çok pahalı almışsın.
8. Bir dakika, 14. Bu 7,5. Şöyle 15. 30. 20 daha.
12 liram kaldı.
Şu Eflin'in
30, 20 daha 50, 58'deyim galiba.
58'desin. Ama pahalı ürünler alıyorsun aşkım.
Anne 12 liram kaldı.
Ama onlar güzel.
Ben bu ikisinde galiba
Güzel.
Size evde zaten sizi kesin
karar kıldım.
Tamam.
Bu 16 lira, bu
yemeniz yasak onlar.
Hı hı.
da 15 lira.
Aynen.
Anne 12 liram kaldı.
Ben kesinlikle 16 lira buna vermezdim. Daha başka şeyler alırdım.
Bilmiyorum.
Bence daha sen fikrini böyle bak Tuana.
Daha geziyorum ben.
Çünkü 16 liraya alınabilecek bir sürü şeyler var aslında. Bence Probis'in büyük paketini bile alabilirsin yani.
Büyüğü güzel de Probis'in küçüğü güzel.
Gezmeye devam ediyoruz arkadaşlar bu arada. Nasıl durumlar Eflin?
Aa.
Nasıl durumlar annişkom?
<laughs>
Bir dakika.
Evet.
12 liram kalmış anne.
Kaç lira? Çok senin daha alırsın.
Anne ne çok az.
Aa, anne bak Monster King.
Anneciğim Tuana 2 tane aldı sonuçta.
Oha, hem de devasa. Bence paramı buna vermeliyim.
Sen bilirsin vereceksen.
Ne ya?
Monster.
Ne yapacağım ya? Ne o?
Enerji içeceği.
Ya saçmalama, yürü.
<laughs>
Hayır ya, ama şunu ben denemek, mangolusunu denemek
Bir tane denemek istediğini al. Denemek istediğini alsın hayatım.
Galiba bunu deneyeceğim. Çünkü mangolu bence güzel olacağını düşünüyorum.
Ama tabii tamam. Okey. Bu arada limitin doldu mu Tuana senin?
Arkadaşlar baksanıza kafam kadar.
Limitin doldu mu bu arada?
Ben sanırım Milka'yı çıkartacağım.
Bence de. Çünkü iki üründe çıkmanı istemem 50 liraya.
Evet, Milka'yı bırakmaya karar verdim arkadaşlar. Ama 20 lira da buna veriyorum ya. 19 ama büyük en azından.
Evet. Aynen. Eflin ne alıyor acaba kendine arkadaşlar? Bakıyoruz. 5.90. Eflin sevdiğin varsa buradan küçük paketlerden alabilirsin.
Eflin mor güzel bu arada. Moru güzel bunun.
Hı?
Evet, ne kadar? 13. Hayır, çocuk parası yetmiyor diye bıraktı onu bence.
Anne 5 lira bu.
5 lira mı onlar?
Hayır.
Eflin paran yetiyor bu arada. 5 lira.
Anne. Sen benim paramı bitirmeye çalışıyorsun herhalde.
Zaten paranı bitireceğiz. Eflin şu iki ürünü almış.
Evli. Ben şu morlardan alayım diyorum. Seviyorum, alayım mı?
Ben mordan alacağım.
Ben alayım mı?
Hayır ben alacağım 5 lira.
Tuana aldı 5 liralık mor üründen. Eflin sen ne yapacaksın? Şimdi nasıl limitleriniz?
Ben buradan bir şey almak istemiyorum.
Babama 10 lirayı bir şey ısmarlamak istiyorum anne.
İstemiyorsun. Hayır, öyle bir şey yok. Evet,
Hayır ısmarlamak
Ben
limitleriniz nasıl?
ya.
şundan al. Yeter bu, yeter ya.
Aşkım bence onu...
Cips soyun, para mı? Hadi yürü. Tamam yeter.
Aynen.
Anne o zaman aldığımız bütün şeylerden bir şey yer mi?
Hayır hayır. Evli ondan.
Evet arkadaşlar şöyle ben de takip ediyorum, izliyorum neler var diye.
Bana sonra bak bu pasta şey yapayım tane ağaç.
Aynen aşkım, alabilirsin ondan.
Bir tane alabilirsin ondan.
Param yetiyor mu ama benim?
Bana şey yapın ondan sonra.
Baban istiyor onu.
Babam istiyormuş.
Kitleyin. Kitleyin bana.
Baban istiyor. <laughs> Ya aşkım kitleyin olur mu ya?
Ben istemedim. Babam istiyor arkadaşlar.
Yediğini al annem.
Anne ben kahve
Ya yemeyeceksin, alma bunu.
Tamam al kızım.
Hayır. Onu alma, yeme.
Yemediğini alma annem. Bak Canga'yı yiyorsun. 4 lira.
Yemiyorum bunu.
Eflin bak olsun, Canga'yı alabilirsin aslında.
Bu da 2 liraydı ama.
Canga'yı seviyorsun çünkü. Evet arkadaşlar Eflin oraya koymuyorsun kendi ürünlerin yanına. 20 lira olmadı değil mi daha Eflin senin?
Arkadaşlar Starbucks'ta en çok içtiğim şey White Mocha.
Nasıl bu arada Tuana fiyat durumun senin?
Benim galiba doldu ya da dolmak üzere. Bir bakalım, bir dakika bir dakika.
Bir hesapla bakalım.
Arkadaşlar 19,5, 15, 20, 6.
Hesapla bakalım. Hesap makinesini çıkar, telefonla hesaplayıver.
Bir dakika anne, gerek yok hesaplamaya.
Söyle söyle bana söyle kızım, bana söyle.
20, 19,5,
Bu 20 mi? Bu 20 mi?
20.
19,5,
Evet.
20 evet.
6,5, 5 lira, 15 lira.
26, 27, 27, 27. Bir dakika, bu 15 mi?
Evet.
Bu 20 daha.
5.
47 sınırdasın.
3 liran kalmış.
3 liram kalmış.
Aşkım kendininkini hesapla, Eflin'inkini hesaplayalım. Senin kaç var annem?
20'den 12 çıkar.
8 kaldı. 8 liralık hakkım var. Bisküvilerden de alabilirsin. Eflin bak eticin var mesela seviyorsan.
Bizim evde var.
Benim o var. Ondan sonra çikolata alabilirsin. Genelde çikolatalı şeyler seviyorsun sen.
Aa, ama ben çok az şey aldım.
Al annem daha gidip bak 8.
Anne param çok az.
Ama 8 liran var da alabilirsin bak. Paran az değil aslında. Ama ne o?
Arkadaşlar anamın şeyi Yaseminli yeşil.
Evet. Hayatım. Baksana Mehmet. Bak bu indirimde gramajı aynıysa değil mi arkadaşlar? Şu 7 liraya düşmüş bak. Yarım kilo. O da yarım kilo. Bu 7 lira. Bence bunu al.
Onu
Sen en pahalısını almışsın. Adama bak.
ben yok.
Ekonomi pinti pinti diyorum. Adam en gidip en pahalısını alıyor arkadaşlar ya.
Arkadaşlar ben 3 liramı kahveyle doldurmak istiyorum.
Kahveyle. Kahve mi aldın kendine?
Kızım müsaitken bir
Evet kahve.
Latte aldın.
benim ara bir hesaplama yapalım.
Aynen. Eflin sen de hesapla anneciğim.
Gel.
Benim 8 liram kaldı ya.
Kaldın mı? Hadi sen de bul artık bir şeyler.
8. Tuana yardımcı ol. 7, 15, 15, 11 daha.
Ben bunu alıyorum. Şöyle hepsini çıkardım. 120 lira.
15, 11 daha. 26, 26, 8 daha.
26.
26, 8 daha 34, 34, 20 daha.
Evet. 34, 20 daha 54.
54, 54, 6 da 7, bu da 6 diyelim.
Tamam 54, 60, 75.
60, 75.
Daha var.
Hayatım 25 liram var daha.
Benim de oldu.
Eflin sen de kendine artık bir şeyler.
Benim de oldu.
Tuana doldurdu bu arada. Tuana 50 liraya arkadaşlar. 2, 4, 5 tane ürün mü aldın Tuana?
Evet canımın istediği.
5 tane ürün aldı.
Ben şu an 12 liraya 3 tane bir şey alırım.
3 tane ürün aldın.
Ve arkadaşlar Mehmet abinizin de son 25 TL'si.
Babam da 25 lira baharat almayı planlıyor.
Yok o değil. Makarna sosları var da.
Makarna sosu.
Mantarlı.
Daha önce bu arada kremalı mantarlıdan yaptık.
Ama Evlin dur ya.
Hani hatırlıyorsun değil mi?
Hatırladım anneciğim, aynen.
Dur.
Ne alabilirsin aşkım? Ne alabilirsin? Salça alabilirsin evimize <laughs> destek.
Abla.
Eve destek ekonomik.
Ya bunların hangisi eve destek diye bir şey aldı? Ben niye alıyorum?
<laughs> Sen niye alıyorsun değil mi? Doğru söylüyorsun.
Ben zaten en çok şunu çok merak ediyorum. Şunu aldım.
O çok güzel, ben ondan yedim.
Ben yiyemem işte.
Fıstıklısını yedim.
Paralar nereye gidiyor belli bize.
Fıstıklısını yedim.
Bakacağım diyor da.
Erişte mi aşkım?
Ha.
Bukle.
Ha, şu muydu?
Pek demirde var işte her zaman.
Bu da aynı. O da aynı.
Neden ötekinin miktarı daha büyük sanki?
350'şer gram. Hayır, 350 gram o da aynı.
Ha, daha az yer kaplamış.
Gözümde yanıldı.
Redford.
Güzel aslında ama.
Aynen.
Ben alalım şundan.
Alalım aşkım. Aslında çok bir özelliği yok ama.
Bence sebzeli al daha iyi.
Yok ya, sebzeliği ne yapacaksın? Evet arkadaşlar, Mehmet'in son 10 lirası kaldı.
Arkadaşlar ben Rafadan Tayfalı makarna almak istiyorum.
Hayatım son 10 liran senin artık.
Arkadaşlar ben Rafadan Tayfalı makarna almak istiyorum.
Son 10 lira. Geziyoruz. Bu arada ağaçlar ne kadarmış Migros'ta?
10 lira.
Yılbaşı ağacı 80 lira küçük olan. Küçük olan 80 lira bu arada. Evet arkadaşlar.
Neyse.
Şimdi Eflin bakalım. Eflin senin bir ürünün daha var anneciğim. Bir ürün olarak kefir alıyorsun sanırım.
Anne şimdi babam yarışma dışında bana alıyor çünkü kefir 11 lira.
Kevir istedim. Cam kevir istedim.
Tamam.
Anne nasıl böyle bir şey mi var? Yarışma dışında alıyor.
Yarışma dışı değil, baban kefir aldı.
Hayır, ben kendim alıyorum.
Kendisi kefir aldı.
Bak kendi yerime attım bak.
Ya.
<laughs> Ve senin hayatın doldu.
Hadi şimdi. Evet.
100 lira doldu bu arada arkadaşlar. 100 liraya bayağı bir şeyler aldı Mehmet abiniz.
İşimiz bittiyse kasayı çurçurlayalım.
Ki pahalı pahalı aldın aslında aşkım.
Bir dakika ben bir şey...
Tamam Eflin'cim, hadi bakalım.
5 kuruş fazla.
Tamam, 75 kuruştan bir şey olmaz Eflin.
75 kuruşu ben ödeyeyim. Tamam.
Sen ürünlerini koy oraya. Aşkım Eflin bölümüne koy. Karışmasın. Arkadaşlar Eflin 20 liraya bayağı bir ürün almış oldu. Mehmet abinizin de burada ürünleri.
Anne. Ya anne çok önemli. 5 tane gofret almış.
Tuana'nın ürünleri burada. Ama sonuçta 2, 4, 5 tane almış oldu annem, öyle düşün.
Evde süt ihtiyacın var mı?
Ama 5 tane küçük çikolata almış. Ben ne aldım? Cips aldım. Kocaman kafam kadar 500 milim yarım litre yani.
<laughs> Aynen, aynen. Şimdi az sonra kasaya gideceğiz arkadaşlar. Herkesin limiti doldu çünkü.
Evet.
Ya arkadaşlar bu cips 5 lira.
Kasaya gideceğiz. Bugün bakalım bu kadar şeye bir sürü ürün aldılar. Demek ki 20 TL'ye ancak bir günde bunları yiyebilirsiniz. 100 TL'ye bir günde bunları yiyebilirsiniz. 50 TL'ye de bir günde Tuana'nın midesiyle bunları yiyebilirsiniz demek istiyorum mecburen. Kasaya doğru artık ilerliyoruz. Herkesin limiti dolduğuna göre kasaya gidiş başlasın.
Benim limitim doldu ya.
Evet.
Ve <laughs> 3 al 2 ödeymiş donutlar. Kaçırdınız. 3 tane alınca 2 tane ödüyormuşsun ama biraz bayatlamış olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar.
Ben de öyle düşünüyorum üstünden.
Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden artık aldıklarınızla yetinin ve kasadan hepsini geçirelim. Hadi bakalım. Kasadan geçmeye başladık. Tuana'cığım babana yardım et bakalım poşetlemede.
Babam.
Tamam.
Babama bak. Babama bak.
<laughs>
Ama sus orada.
Buraları arabaya koy. Arabayı bırakmayın. Arabayı bırakmayın.
Araba burada baba.
Bizim.
Evet. Ver hayatım.
Arabayı bırak.
Tamam. Evet arkadaşlar şu an alışverişlerin.
Anne. Şimdi anne benim çok monster'ım olmadığı için silah yapamayacağım ama ne yapmaya karar verdim biliyor musun?
Evet.
Bunları böyle deliyorlar. Böyle deliyorsun bu M'nin üzerinden.
Hı hı. Tamam.
Şunları da belki yaparım.
Tamam.
Daha sonra böyle içine bunun mum oluyor ya.
Evet.
Ondan koyuyorsun, yaktığında çok.
175 5 liralık bir firemiz olmuş.
Sanırım Eflin geçti.
Evet, sıkıntı değil.
Aa.
O zaman arkadaşlar videomuzu kapatalım mı? Tüm alışverişi yaptık.
Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı unutmayın.
Efon. Eflin üzgün çünkü 20 TL'lik alışveriş yaptı. Hayatım sen yine şanslısın, hadi bakalım.
Ben
Aslında bu challenge'ı kazanı sen oldun Mehmet.
de şanslıyım, 50 liram var.
Sen şanslısın ama 50 liralık. Baban 100 liralık alışveriş yaptı. Efom 20 liralık olsun.
20 liracı.
<laughs> 27, 20,5 lira. Neyse arkadaşlar sizleri seviyoruz. Yeni challenge'larda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.